Evet arkadaşlar, evet, evet, evet. Hesap diye buna denir işte. Hesap diye buna denir. Şuna bak, şuna, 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 şuna. 6082 kupa. Karakterler, karakterler, karakterler. Nita, Brock, Poco, Shelly, Colt, Bull, El Primo, Barley, Jackie, 8-Bit, Darryl, Penny, Carl, Jackie, Bull, Emzi, Frank, Edgar, Tara, Surge, Lolu ve Ash. İşte bunlar. Şu Darley'i yükseltelim. Bir tane daha. Bir tane daha. Uy, cana bak. İşte budur hesap diye buna denir arkadaşlar. Hesap diye buna denir. Şuna bak, şuna, şuna. Edgar'ın olmadığını mı düşünüyorsunuz? Altına Edgar. Taram da var. Diğer hesabım berbattı. Şimdiki yeni hesabım işte. Kostümü de var Taram. Üf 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 üf. Aşım bile var. Şuna bak ya. Uy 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 uy. Benim okuldan arkadaşlarım da oynuyor şu an. Aha da bana davet attılar ha. Okuldan arkadaşlarım. Şimdi size Tara'yla gününüzü gösteririm. Sıcak bölgeye mi? Tamam. Hadi be. TR fındık oynasana. Heh, tamam. Arkadaşlar lan. Oğlum. Vallahi sen yapacağın işe. Hadi. Hazır. Savaşçı seçiyor. Önerebiliyoruz mu savaşçı? Oy oy ona adamın bayağı savaşçısı varmış. Fang. Neyse. Oldu bile. Boş ver. Sıcak bölge ha. Hadi bakalım. Hesap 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 diye buna denir. Hesap hesap. Sıcak bölge. Ya iki taraflı olmasını hiç sevmiyorum ya. Neyse geliyor. Hayırdır hayırdır. Aha da aldım valla. Hayır. Oo. Atsana şuna bir şey. Pot. Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Merhaba, merhaba. Birisini aldım. Ben almamışım. Oğlum doldursana da şuraları. Eksi yiyeceğiz sizin yüzünüzden. He. Oo, büyük bomba.
Valla dolduruyorum. Öldüm. Ya oğlum ya. Baba. Allah'ım. Attın şuraya bombalar. Allah bir canım kola. Allah. Doldur şuraya. Hayır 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 hayır. At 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 at. Ya yenildik ya. Vallahi. Oğlum bak. Evet, 3 yedirdiniz bana. Neyse başka bir şey önerelim. Knockout. Knockout olsun. Hadi la. Knockout. Ben de Darli de var. Darli'mi kullansam. Aynen Darli. Heh, knockout. Hazır. Hazır. Etkinlik bakıyor. Ha tamam. Güzel şimdi hesap. En iyi hesabımla arkadaşlar. Bunlara şov yapacağım be. Neyse. Tere fındık diye isim olur. Neyse hadi bakalım. Allah bismillahirrahmanirrahim. Yandan buraya. Hayır. Oha öldüm lan. Herkes uzak mesafe. Ben ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Tamam kaç. Tang bum tang bum tang bum tang bum. Ding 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 ding. Ah be adamlar öyle bir şey vurdu ki. Darlim biraz güçsüz. Hadi bakalım. Ha, orada. Uy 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 uy. Şimdi ben adamın üstüne uy birisini aldım. Benim sayemde tere fındık aldı. Attı. Wow, çah hemen. Al sana lan, al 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 al. Aferin bana. Lan. <laughs> Oha yavaş. Kaçın tere fındık kaç. Oha. Aralardan püf ya. Oğlum ya nasıl eksi yedirdiniz bana. 3 eksi 3 eksi götürüyor beni. Neyse. Bir tane daha 20 aldık vallahi.
Tamam. 3 savaş kazan. 3 savaş kazan diyor. Ne yazdı? Allah, buna girdim ben yanlışlıkla. Ne yazmış? Ölmeyin. <laughs> Da sen ara no bende no no bekle tamam aleyküm selam yazmış. Bu selam ne bunlar ne ya? Tarafında bunu önermişiz. Şikayet falan filan. Neyse. Ben yani Nita'ya görevim var. Bu ne lan? Nita'yla görevim var benim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Salavat salavat. Oğlum 8 bit. Hadi hazır. Dur hazır yazayım. Çevrim dışı kaldı. At şunu. Çıkıyorum ben. Oğlum. Hazır. Dur hadi yazayım şuraya. Ha çıktı, dur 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 ben de çıkayım. Ana. Ha telefonluk. Davet. Ha dur dur. Heh, kabul. İşte budur. Güzel. Dur çift hesaplaşma yapacağız. Bal ile. Ne? Ne yazdı? Ne haber? Senden ne haber yazacağım dur. Senden ne haber yazayım. Çık. Tamam. Dur şu şeyi seçeyim ya. Aa, size Edgar valla. O, ne yaptın la? Oğlum <laughs> nereye gitti? Nasıl değiştirdim ben yerlerini? Neyse Edgar'ı seç. Uf, arkadaşlar şunu istiyorum ya. Şuna bakın. Nasıl bir şey ya? Seç. Hadi hadi. Çift hesaplaşma. Hadi sana. Hadi sana. Hadi sana. Savaşçı seçiyor. Sana Fang'ı önereyim diyor. Fangul. Ha, neyse hazır. Hazır. Heh. Arkadaşlar. Arkadaşlarım, okul arkadaşlarımı videoya çıkardım. Nasıl bir mantık? Hadi bakalım. Ortada doğduk. Doğa doğada. Şöyle cam basayım.
Ana bu şeymiş ya. Aldım gitti. Boşu boşuna kalkanı kullandık. Gel lan buraya. Lan aldım. Aldım. Oo. Bunu da aldım. Hadi kara bak. <laughs> Geliyor sen. Alalım şunu. Aldım lan. Herkesi alıyor mu? Şunları da alalım. Gelin lan buraya. Gününüzü göstereceğim size. Hesaplaşma oldu. Gel lan buraya. Adam sen gel. Niye çıktın içinden? Neyse. Yokmuş hiç kimse. Hadi bakalım. Oha. 1000 canım var. 10.000 canım var. Gelin lan buraya. Neredesiniz? Olmuş. Görürsem üstüne zıplayacağım. Nerede bunlar? Hadi. Ahan da gördüm. Ahan da gördüm. Ahan da. Ah! Bunu aldım. Bunu da aldım. Uy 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 uy. Uy, onu da ben aldım lan. 6 kills. Hadi tekrar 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 tekrar. Oha yuh arkadaşlar, bu Edgar neymiş be? Bayağı iyi kullandım he Edgar'ı. Sonuçta Edgar olan iki. Neyse. Edgar'ımı bayağı güçlendirmiştim o yüzden. Sen de onu al. Hepsi kutu topluyorum hep. <laughs> Al sana, al sana, al sana, al sana. Kutular can veriyor arkadaşlar. Onu da iletmiş olayım size. Evet, hızlıca. Görürsem kalkan basacağım. Bir de benimki adam vurmadan bile doldurabiliyor. Gel lan buraya maleri. Oha. Kaç bence. Ha, çok yavaş yürüyorsun zaten. Kaç. Nane yedi. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıkalım dur. Çıkalım. 5 kupa kazandırdın. Aferin sana. Çıktı lan. Niye çıktı bu? Girdi. La, he, oyundan çıktı. La. Niye olmuyor? Davet, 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 davet.
Oğlum. Gitti. Oyundan çıktı. Çevrim dışı kalmış çocuk. Neyse biz kendimiz de yaparız. Şunu da açalım. Biz kendimiz de tek hesaplaşmada birinci alırız değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım ya, şu kostümü istiyorum ya. Edgar'ın ne güzel. Tekte gidiyor adam. Oha. Yavaş dalın oğlum. Biri beni izliyor yukarıda. Buna dalıp şey mi çıkartırsam belki. Bu bir Edgar daha var. Lan niye çıktım ben, neyse. Hadi bakalım. Aa, bu ne? Terbiyesiz. Direkt götürdü beni. Neyse. Arkadaşlar bir de sizin için Darryl benim için en basit şeylerden biri. Hep kazanıyorum bununla. Hesap diye buna denir arkadaşlar. Diğer hesabımda hiç kimseyi alamıyordum. Şimdi herkesi alacağım. Gelin lan buraya. Ha benim taram da var. Doğru. Bu daha güçlü ama. Bakın şimdi ne yapacağım. Okus pokus yapacağım. Dur şu dolsun. Lan biri bana göz attı. Neyse. Şu dolsun, size okus pokus yapacağım. Dünyanın dışına çıkacağım şimdi. İyi izleyin arkadaşlar. Ya asit geleceği tuttu. Bakın şimdi asit gelsin, boş verin. Şunu alalım. Dünyanın dışına çıkıyorum. Nasıl da çıktım ama. Geliyor, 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 geliyor. La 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 la. Yavaş da. Vuruyorlar birbirlerine, vuruyorlar birbirlerine. Birisine uçacağım ama kime, birisine uçacağım ama kime. Arira. Ah be. Nereden çıktı bu roketli? Neyse 7 kupa aldık. Arkadaşlar çok iyi be. 7 kupa. <laughs> Aa, son bir tane daha maç kazanırsam ne geliyor? Sürpriz hediye. Bakalım ne gelecek acaba? Merak ettim vallahi ne gelecek. Ama saklanmam lazım bu durumda. Neden? Çünkü herkes beni alabilir. Çok zorlu. Tamam. Burada saklanabilirim. Alalım şunları.
6000 kupa, 7000 olabilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar bir de 2 haftadır video çekemiyorum. Çok üzgünüm. Vay ya, mal mısınız ya? Oha. Kaç kaç ya. Nereden gördü beni? Tüh, neyse. Onu çok güzel dağılmıştım. Kaçamadım. Birisi daha pusmuş oraya. Aha, herkese dalabilirim Edgar dışında. Buna dalabilirim bak. Buna dalarsam alırım. Gel gelme. Vuramıyor. Çok güzel. Ha, vurdu lan. Hayır, help me, help me, help me. Ben kaçar yalnız. Çok fena canım gitti. Oo ya, gene mi sen? Of ya. Gene kazanamadık. <sighs> Oğlum ben buna pusmam gerekiyor. Buna kazanırsam ödül alacağım. Hadi bakalım. Joker Kerim. Lan ne ya? <laughs> Joker. He Joker'sin. Kim Joker göstereceğim. Ha la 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 la. Alacaktım da. Aslında alalım şunu. Uf, canım bir yalnız. Şuradan gidelim. Adamı arıyorum. Aha, şuna dalacağım. Oha ya ha ha. Oha. <laughs> Oğlum hepsini nasıl aldım? Joker'i de alırdım da. Ye 3 kupa. Kazandık mı? Hayır. 3 kupa aldık ama kazanamadık. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi hadi hadi. Gene o pusuculardan yok en azından. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi hadi. Aldım. Geliyorum gündüz gece, alıyorum adamları. Oha, savaş mı var? Savaş mı var Daniel? Hop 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 hop, buş, şimdi hop hop. Güzel.
Neyse. Hadi bakalım. Adı Grave. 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 Sana gününü göstereceğim Grave. Gelse bir. Hele bir gelse. Hele bir gelse. Oo. Güzeldi. Aldım. Allah. <laughs> Gitti. Lan buna mı ölüyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle yaparlar adamı. Bir alkış alalım. Evet. Hadi bakalım. Uy. Tamam. Aha. Evet arkadaşlar, geliyor. Geliyor. Süper Ender be. Neyse bakalım ne gelecek. Güzel bir karakter istiyorum. Bir tane daha. Bismillahirrahmanirrahim. Destansı. Destansı. Ya pü. Yapacağın işe. Uy. Yay. Bu ne? He. Kroma kredi. Bunu arkadaşlar şunları alabiliyoruz. Yorumlara yazın arkadaşlar hangisini almamı istiyorsanız. Bak şunları alabiliyorum. Bu. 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 Allah. Nereye gittik ya? Bu. Bu. Çok oynayanlar bilir. Bu. Bu. Bunu alamıyoruz. Buraya kadar hangisini alayım diyorsanız onu alacağım arkadaşlar. Fang'ı mı istersiniz? Fang bayağı iyi diyorlar da. Ben Fang'ı alırım ya. 110 tane var şu anda. Bakalım kaçta bize 500 kredi, kroma kredi veriyor. 10.000 de vermiyor. Hangisinde kroma kredi veriyor ya? Allah'ım hiçbirinde vermiyor herhalde. Allah Allah. Bastım. Oha. 2000, 22.000. Oha, nasıl ulaşalım abi? Daha 6000'deyiz. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Çok beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.